Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerin dersine devam. Bir nimetini daha Rabbimiz Celle Celaluhu Yahudi ahlakıyla hastalananlara hatırlatır. Ve iz kâle Musa li kavmihi. Kavmine ne dedi? İnnekum zalemtum enfusekum bittihazikumul icl fetubu ila bari'ikum dedi. Tevbe edin. Şirk işlediniz. Ve iz kâle Musa li kavmihi dedi. Niçin Musa'yı söylediler değerli kardeşim? Çünkü Hazreti Musa risaleti genel değildir. Beni İsraillerin özel peygamberidir. Ya kavm onun için diyor. Hatırlıyorsanız Allah Resulü aleyhissalatu vesselam umumi bir risalete sahiptir. Herkese gönderilmiş. Diğer peygamberler Hazreti Musa aleyhisselam da içinde hususi bir risalete sahip. Onun için izkâle Musa li kavmihi ya kavm dedi. E li kavmihin için ya kavm tekrarlıyor, tekrarlıyor. Şefkati ifade eder. İyiliğinizi isterim manasını ifade eder. Ya kavmi, onun için ya hasfe gitmiş. Kavmi o ya. Niçin hasfe gider? Size nasihat ederim. Bu noktada acele ederim. İyiliğinizde zerre kadar taviz vermem demektir. Çağrıcı Musa aleyhisselam gibi olmalı. Kendi toplumuna rahmet etmeli. İnsanlara iyi davranmalı. Beni İsrail gibi Yahudileşenlere dahi ya kavm ya kavm ya kavm. Sen de aynen öyle olma. Yukarıdan tepeden bakma, kibirlenme, böbürlenme. Dedi innekum zalemtum enfusakum bittihâzikumul ecl. Siz dedi ecle tabi oldunuz, buzağa kendi nefsinize zulüm ettiniz. Zalemtum için dedi eşrektum billah olması lazım. Siz buzağa tabi olurken nefsinize zulüm değil, Allah'a şirk koştunuz demesi lazım.
Şöyle ifade eder ki zulüm, şirk zulmü azimdir. İnne şirke le zulmun azim. Bir de onların cürmünün beşi, ne kadar cürüm işlediğini, fezi bir cürüm işlediğini, kötü olduklarını, hatta onların fıtratı dahi doğru değildir. Fıtrat-ı selimeye sahip olanlar putperest olur mu? Putçu olur mu? Hadimi mahdum, mahdumi hadim yapan bu fıtratı bozulmuş insanların görevidir. Sen buzak, senin için yaratılmış. Sen mahdumsun. Buzak nedir? Bu da hayvanlar hadimdir. Bunlar senin için yaratılmış. Ama sen nasıl bir din sahibi oldun? Sen kalktın buzaklara, ineklere, keçilere tabi oldun, taptın. Ama şimdi diyebilirler demokrasi laiklikte yaşayanlar, hocam biz ineklere tabi olmuyoruz, buzaklara. Biz çağdaş bir putperestlik birbirimize tabi oluruz. Demokrasi nedir? İnsan insana tapmasıdır. Enfusikum cem'i kille getirdi. Bak nüfusikum demiyor. Niçin? Ya zaten sapanlar hepiniz değil ya. Siz azsınız, bir avuç kadersiniz. Çok o kadar fazla da değilsiniz. Enfusikum'den anlaşılır hepsi sapmamışlar. Çünkü enfusikum cem'u killedir. Azdırlar. Sonra dedi fetubu ila bariikum. Ey Beni Ademler, Beni İsrail olan Yahudi fikirleri. Allah'a dönün. İla bariikum, sizi yaratana dönün. Kulluk isterseniz, hürriyet isterseniz Allah'a dönün. Tubu ila bariikum diyor. Ferci'u ila halikikum de diyebilirdi. Tahriden ala tevbeti ma'a teberri an şirki. Demek tubu ila bariikum, bari bari teberri de edin şirkten ve müşriklerden. Onun için Halık demiyor, bari diyor. Niye halikukum demiyor da bariikum diyor? Allah'ınız şirkten müberradır. Halıkınız şirkten beridir, münezzehtir. Bari, ta'likul hükmü bil müştak yedullu ala aliyyeti me'ahazil iştikak. Burada bir incelik işareti vardır. Allah bari iken sen niye putta taptın, ona şirk koştun? Halık deseydi bu kadar ince bir söz, İnce bir mesele ifade etmezdi değerli kardeşim. Bir de bari kavramı dedi anda gabavetlerine, hamakatlerine ifade etme işarettir. Niçin? Siz hakim ve habir, bari bir Allah'tan vazgeçtiniz, zavallı bir buzağa taptınız. Ne kadar gabisiniz, ne kadar ahmaksınız. İşareti de remzi mündemiştir değerli kardeşim. E şimdi tevbe nasıl olur? O zamanın tevbesi faktulu enfusekum. Burada şimdi tefsir etti ha. Faif tefsiriye. Faktulu enfusekum, meşru' tevbe yapmanız lazım. Kendini öldüreceksin. Babur kendi öldürme neyle olur? Şehvetini öldür. Şehvetini pislikler peşine götürme. Pislik yollarını kes, öldür. Bir, bir de hakimin huzuruna çıkarsın. Kim mücrimse tevbesi ölmektir. Sonradan tevbe sehel oldu, öyle değil. Şer'u men kablena bu konuda leyse şer'an lenadır. Önceki şeriatlarda tevbe etmek katille olurdu. Faktulu enfusekum için dedi? Ata faktulul mücrimin. Niye enfusekum dedi? Demek müminler kardeştir. Müminler aynı nefstir. Müminler aynı nefestir. İşte bu olsaydı enfusekum diyor ki rahmet edin, birleşin, aynı bir bedenin parçası. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam böyle ayetleri görürken İnnemâ meselül mu'mini kecesedin vahid. Bazıları gözdür, bazıları kulaktır, bazıları eldir, bazıları ayaktır. Ama birbirini tamamlar değerli kardeşim. Zalikum hayrul lekum inde bariikum. Sonra teşvik ediyor ha. Musa aleyhisselam kavmini tevhide çağırır. Zalikum, bu değerli yol, bu tevbe. Hayrul lekum inde bariikum. Bak bari kavramını yine söyledi. Halikikum demedi. Ha, o zaman teberri ehli olursunuz. O zaman şirklerden kaçınmış olursunuz. Tevbeye destek, tevbeye teş, teşvik. Zalikum haza demedi. Zalikum için tazimi ifade eder. Haza deseydi zalikum kadar ifade Etmezdi. Bari'ikum ismi zahiri tekrarladı. İleyhi demedi. İlel haliki demedi. Bu incelikler burada mündemiştir değerli kardeşlerim. Böyle acayip bir Kur'an'la karşı karşıya Rabbim bizi ve sizi Kur'an'a hizmetçilerden, ehli edepten eylesin değerli kardeşlerim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.